Spor haberleri. Fenerbahçe sonunda çıldırdı, dünyaca ünlü Premier Lig yıldızına imza. Transfer bombası patladı. Önceki fotolar, transfer hız kazandı. Feyenoord maçına odaklanan Fenerbahçe'de transfer çalışmaları da tüm hızıyla sürüyor. Sarı lacivertli kulüp, Jose Mourinho'nun talebi doğrultusunda kadroyu güçlendirmek yoğun mesai harcıyor. Devin Özek Londra'dan döndü. Fanatik'in dün edindiği bilgiye göre Fenerbahçe Futbol Koordinatörü Devin Özek, transfer çalışmaları kapsamında Londra'ya gitti. Özek, bugün İstanbul'a geri döndü. Zinchenko sürprizi. Öte yandan Fenerbahçe Futbol Direktörü Devin Özek'in, Londra'da Oleksandr Zinchenko için Arsenal yetkilileri ile görüşme gerçekleştirdiği bildirildi. Resmi teklif yapıldı. 28 yaşındaki sol bek ve orta saha oyuncusu için Fenerbahçe, Arsenal'e resmi teklifte bulundu. Ayrıca Jose Mourinho'nun da bu transferi çok istediği ve yıldız oyuncuyu orta sahada oynatacağı gelen bilgiler arasında. 20 milyon euro. Zinchenko'nun Arsenal ile bir yıllık daha sözleşmesi bulunuyor. Tecrübeli futbolcunun güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro. Bu rakam, TL olarak ise 948 milyon Türk lirasına tekabül ediyor.